Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar dün yayınımızda e, klanın oluşturduk bir tane, Mert Mantıcı diye. Direkt YouTube kanalının ismini yaptım. <laughs> Sonra da klanın ismini değiştiremedim, değiştirme yokmuş, böyle kaldı. YouTube kanalı klanı diye de açıklamasını ekledim. Şu an üç kişiyiz arkadaşlar klanda. E, siz de katılmak isterseniz klana bekleriz. İlk gelen on kişiye büyük şey de vereceğim. Rolü. Hepinizi bekliyorum. Hadi oyunda ilk rakibimizi bulalım. on üç level kulesi var, bakalım. Sıkıntı çıkaracak mı bize on üç level olması? Bu geçen videoda oluşturduğum desteğiyle devam ediyorum arkadaşlar oynamaya. Ve bu kupalarda iş yaptığını düşünüyorum. Şöyle topu atmışken haydutumuzu atalım. Boss haydutu atlar oraya. Güzel. Atla bir de kuleye oradan. Süpersin be boss haydut. Şöyle boss haydut varsa oynayın ya yani. Şöyle bir de özelliğine basalım. Kulenin hasarı geçsin. Oo, çok iyi özellik oldu bu arada. Harika, kuleyi aldık özellik sayesinde. O topu da kesti üstüne. Oradan da atladı. Abi mükemmel kart ya. İşte hemen bu kartı Captain Marvel'a benzetiyorum. Ve ışınlanma efekti <laughs> falan. Thanos'un gemisinin içinden geçtiği gibi burada kulelerin içinden geçiyor. Şöyle domuz bincisine hemen karşılık verelim Tesla'yla. Tesla tek başına tutar mı onu? Tutamaz mı? Tutamayacak galiba da kuleye vurur mu? Bir testimizi yapmış olalım. Vuruyormuş. Tamam. Bir dahakine bir kart atacağız oraya. Kuleye vurmaz diye düşündüm de vuruyormuş ya. Level'ı fazla olduğu için vurdu kuleye. Şu prensi bir on iki yapabilirsem çok iyi olacak. Amacım prensi on iki level yapmak şu an destede. Şimdi aslında biz sağdan çıkabiliriz yavaşça. Şöyle havai fişekçi atayım sağdan. Yani alev topu oynadığı için onu şey yapacak, rahat kesecek de. Kule takasına girebiliriz aslında ya. Daha vermeyiz kuleyi cadı atarsak belki. Çünkü biz kuleyi alamayacağız. Aa, adam alev topuyla aldı. Bu takas denemesi pek işimize gelmedi açıkçası. Şöyle alev topunu topla birlikte atalım. Şimdi adam sağdan oynayacak en azından. Adam tersten oynayınca domuz binicisi destelerinde benim için sıkıntı oluyor. Aynı taraftan oynadığı zaman kart biriktirip çıkabiliriz. Sıkıntı olmaz. Şöyle Tesla'mızı atalım gelsin. Şövalyemizi de atalım. Kuleye hiç vurdurtmayalım. Güzel, burada kart biriktiriyoruz mesela şu an adam bunu da attı. Burada kart atmaya devam edebilir yani. Arkadan cadıyla çıkacağım şimdi. Güzel. Son otuz saniyeye girdik. Burada büyük bir hata yapmazsak maçı alacağımızı düşünüyorum. Şöyle Tesla'mızı koyalım. Tesla yetişmedi şeye, domuz binicisine. Neyse sıkıntı yok. Hemen boss haydut'u bıraktım. Şöyle bir tomruk iskeletleri atarsa diye. Atmayı tercih etmedi iskeletleri. Ama cadı kulede şu an. Ortadan bir prensle çıkalım.
Arkadan bir cadı. Aslında yani alev topu döndürebiliriz bu saatten sonra. Zaten iki x'teyiz. Şöyle fişekçiyi buradan bırakacağım. Kuleye gidip bir tane vurursa benim için okey. Hatta kuleye vurursa kuleyi alırız zaten. Aynen öyle. Tesla'da tam koyuyordum da gerek kalmadı. Hadi bir dahaki rakibi bulalım. Evet arkadaşlar, destansı şey kullandım. Az önce kutu açtığımda çıktı. Prensin kaldığı yeri görüyor musunuz? Bir tane prens lazım. Evet arkadaşlar, bir yeni rakibimizi bulduk. Türk bir arkadaş geldi. Tokmak emojisi atıyor. Biz de ona tokmak emojisi atalım. Beyaz bayrak atıyor da fake'tir arkadaşlar. Ona pek inanmaya gerek yok. Prensimizin yalnız kaldığı yeri gördünüz mü arkadaşlar? Çok <laughs> unlucky bir yerde kaldı. Şöyle şövalyeyi çekmeye çalışalım mega şövalyeyle. Evet, bize tokmak emojisi attı ama şövalyemizi güzel kullandık. Şöyle bir tomruk. Hiç çeteden hasar almayalım diyecektim de geldiler vurdular kuleye. Arkadaş da şeye hakim ya, YouTube'a bayağı emojileri atıyor. Tokmak emojisini falan olsun. Şimdi şöyle cadıyla arkadan çıkarsak alabileceğimizi düşünüyorum da adam köprüden prenses spamladı. Bir de bizim boss haydut şu an prensesine tek atmıyor. on üç level prenses olduğu için. Biz şöyle haydutumuzu geri çekelim. Hiç fazla rakip kuleden hasar almadan biriktirelim şöyle kartımızı. Mega şövalyesini bekliyorum. Oradan cadıya nasıl hasar yedi ya? Bir tane özellik basarsam. Ay, özelliği basamadım. Özellik bassaydım bu arada geri gelecekti. Kule iskeletlere ya da cadıya dönecekti. Mega şövalye diyorum. Ee, boss haydut bir kere daha atlayacaktı da. Biraz şanssızlık oldu orada. Bu şövalyeyi eklememiz bu arada <laughs> çok güzel oldu arkadaşlar desteğe. Mega şövalyeyi bununla savunabiliyoruz böyle saldırırken ortaya koyuyorum. Mega şövalye bir saat onunla uğraşıyor. Arkadan fişekçiyle bir çıkalım. Adam da domuz binicisi attı. Şöyle prensimizi yollayalım. Şövalyeyi dediğim gibi şu an kullanmayacağım. Büyük ihtimalle kafamıza Mega Şövalye inecek birazdan. Aynen öyle. Şöyle Mega Şövalye'ye çekebiliriz. Fişekçi atlama ya. Gelsene şövalyeye. Neyse. Şöyle arkadan çıkalım arkadaşlar biz. İksiri de biraz fazla şey yaptım. Beklettim. Bunu fark ettim de. Yapacak bir şey yok. Boss Haydut'un arkasına şu an cadıyı koyacağım. Boss Haydut atlar oraya. Ah be Boss Haydut. Atladı da ona değil ya. Ona istememiştim. Şöyle bir tane tomruk bırakalım.
Yalnız şu an geliyor, sıkıntı geliyor. Şöyle şövalyemizi de yine çekelim biz onu kendimize. Şövalyenin maçı satış. Aslında benim maçı satış. Yani şövalyenin hiçbir suçu yok burada. Evet arkadaşlar, maçı sattım adeta. yedi saniye kaldı bir de yetiştiremeyeceğiz. Yorum yapmak istemiyorum. Tokmağı yedik harbi hatamızdan. Evet arkadaşlar, bir yeni rakibimizi bulduk. Hadi sana da bol şans diyelim. Bol şans derken bana bir şeyler atma da. Bunun da on üç level kulesi var. Oo, bizi spamladı hemen. Bu da Logbait oynuyor olabilir. Bu site'ı direkt çıkarmak Oo, Pekka'sı varmış bunun. <laughs> Biraz sıkıntı arkadaşlar bize. Bize gelsin bakalım, şöyle Pekka'sını çekmeye çalışırız. Bir tane tomruk atalım. Pekka'yı yalnız çekemeyeceğim. Şövalyeyi atmazsam biraz kötü atmışım Tesla'yı. Şövalye ile Tesla'ya doğru çekelim. Evet, o vurdu. Yapacak bir şey yok ona. Biraz kötü oynadık burada. Tesla'yı bir tık sağa atmışım. O yüzden Pekka ilk başta Tesla'yı görmedi. Bizim için kötü oldu bu. Bombacıyla geliyor. Bombacıyla birlikte şöyle kuleye hasarımızı verelim alev topuyla.
Let's go.
Adam yine bıraktı şeyi. Neyse, cadıyı atacağım bu sefer. Cadı önü prens yapmayı deneyeceğim. Yine Pekka'sı olduğu için sıkıntı ya. Pekka bize karşı güçlü oluyor. Hem şeye karşı, prense karşı hem de boss haydut'a karşı sıkıntı kart. Bu sefer şöyle Tesla'mızı koyalım. Tesla'ya doğru gelsin bu. Şöyle de şövalye attım. Fake attı şeyi. Tomru. Tomru diyorum. Fıçıyı fake attı da iyi ki direkt spamlamadım yani. Yalnız adam hasarda bayağı önde. Şu an bunu nasıl kapatacağız bir fikrim yok. Pekka'sı bizi aşırı zorluyor. Böyle yüksek level Pekka'ya karşı ve Mega Şövalye'ye karşı oynamayı hiç sevmiyorum ya. Bu sefer ona alev topu atmayacağım. Kulenin yanında olmadığı için. Tekrar cadıyla çıkmayı deneyelim. Bu sefer adam Tesla attı. O site'ı Tesla'ya atlatalım.
Just like that.
Sağ taraftan da bir şey hata deneyeceğim. Özelliği boşa bastık bu arada.
Prens oradan oraya dolaştı. Bir şeyleri kesti de. Yani. Şöyle fake atacağını düşünmüyorum bu sefer. Direkt şeyi kafasına koyalım. Bir tane de cadı. Şu an cadımız iyi yerde aslına bakarsanız. Yani eğer düzgün bir tane daha çıkarabilirse şeyi, iskeleti güzel. Şu an buradan atağa çıkabiliriz arkadaşlar. Çıktık çıktık burada. Şeysi yokken bayağı kart biriktirdik. Hadi Boss Haydut atla oradan kuleye. Süpersin be. Biraz daha hasar Boss Haydut. Olabildiği kadar arkadaşlar. Verebildiğimiz kadar verdik. Hasar farkını biraz olsun kapattık. Bayağı bu arada şey bekletmişim. Biraz hata yaptık o konuda. Yani hızlı atmam lazımdı kartları. Biraz beklettik. Bu fake geliyor gibi. Şöyle atalım. Çok fake gelmiş. Yani neyse bir tane söyledi en azından. Fake geldiğini tahmin ettim görünüşünden. Ama tam istediğim gibi ayarlayamadım. Yine Pekka, yine sıkıntı. Şöyle şövalyeyi de öne atacağım bu arada. Şöyle ikinci cadı. Çok uğraştırdı adam arkadaşlar ya. Pekka'sı bir saat dileniyor yani. Orada neye atladın Boss Haydut sen ya? Cidden orada bu arada şeyi atlasa, her neye atladıysa diğerini atlasa çok daha rahat edecektik arkadaşlar. Fişekçimiz çok iyi iş yaptı bu arada. Bir fişekçi daha attım o yüzden. Şöyle şövalye de atayım. Fişekçiye hiç yaklaştırmayalım. Güzel bir fake gelmedi Tomruğu bu sefer. Fake atsa sıkıntıydı ama onu da hemen atmam lazımdı kulenin hiç hasar almamak için. Yine Pekka çıkaracak belli. Şöyle çekelim az oyalayalım diyecektim, yine boşa gitti. Şöyle bir Tesla. Şöyle bir şövalye. Fişekçi. Arkadaşlar dilenmeye çalışıyorum bakalım. Şöyle alev topu. Çok güzel alev topu oldu bu arada da. Lütfen kuleye vurma prenses. Son anda yapma bunu bize. Arkadaşlar bir alev topu döndürmem lazım acilinden. Süre bitiyor. Adam tomruk attı. Arkadaşlar güzel maçtı bence. Ne diyorsunuz? Aldık diye umuyorum. Tomruk geliyor. Gelme gelme komutanım gelme. Vurma. İşte bu <laughs> arkadaşlar mükemmel maçtı bence. Bir şey diyeyim mi? Adam bravo diyor. Teşekkürler diyelim. İyi oyundu. Gerçekten güzel oyundu arkadaşlar bu. Zirve oyunum olabilir. Evet arkadaşlar yedi bin yüz seksen iki kupaya kadar çıktık bu videoda. Dediğim gibi klana gelebilirsiniz arkadaşlar. Klanımızı açtık. Ee, hepinizi beklerim klana. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu video hoşunuza gittiyse de like ve yorumla belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.